Atış serbest.
Olmadı, tamam bir daha alalım. Ben heyecan yaptım.
Arkadaşlar atış serbest dedik. Sesleri duydunuz, adeta böyle taramalı tüfek gibi. Mercedes G serisinin meşhur kapı sesiyle açtık videomuzu. Bugün Fazıl'la beraber bu 97 G320'yi tanıtacağız. Özel bir araç. Ta 79 yılından beri bugünlere geldi. Çok büyük tasarım değişikliklerine uğramadan geldi. Ve de söylendiğine göre, ama bu kesin bilgi değil, Orman Bakanlığı çıkmasıymış 97 model dediğim gibi ve yaklaşık 2-3 yıl önce 80 bin euroya bir galeriden satın alınmış bu araç. Ve şu anda da Kudu Car Care'deyiz. Benim bir arkadaşım. Burada bir M3 var. Burada bir dünyada oldukça az sayıda olan arka çekiş bir Audi R8 var. Burada Fazıl var. Ve arkada da bir M3 var V8. Evet Fazıl'cığım, ne diyorsun ortama?
Yani bu arabaları böyle bir arada görmek her zaman denk gelmez. Bunun oyunu vardı. Bu kasa ilk çıktığı yıllarda. Bunun bir bilgisayar oyununu yaptılar.
İşte Need for Speed.
Hayır hayır değil. M3 Competition olması lazım.
Ha, sadece bunu oyun. Onu bilmiyorum bak.
Sadece bunun oyunu vardı. Nürburgring'de falan sürebiliyordun.
Ya arkadaş sen niye Müslüman mahallesinde salyangoz satmaya çalışıyorsun?
Harika bir... Biz öyle bir şey yapmayız ha.
Bizim konumuz Mercedes G, sen gelmişsin bize BMW güzellemesi yapıyorsun ya.
Abi benden BMW'ci çıkmaz. Beni biliyorsun abi. Ben BMW'ye anca sürerim.
Aynen öyle, aynen öyle.
Tamam mı?
<laughs> Şimdi şöyle bir inceleyelim.
Gel, arabanın şahı padişahı burada. Tamam abi.
Maşallah, kale kapısı, kale. Of.
Çok net bir ses, fark ediyor musun?
Çok.
Kapı kapanıyor ve orada olay bitiyor abi. Bak.
Yapıştır. Abi aynı ses Unimog ve Zetros'ta da var.
Evet.
Yani bildiğin kamyon kapısı ta o zamanlardan o kültürle yapıldı sonuçta arkadaşlar. Yani bu askeri amaçlarla ortaya çıkmış bir araç. Dediğim gibi 79 yılında ordu vesaire amaçlar için, resmi amaçlar için kullanılırken daha sonra bakıyorlar ki ya bu çok popüler oldu. Artık elektriklisini bile yaptılar. Biliyorsunuz kendi etrafında dönüyor. Artık yakında İstanbul trafiğinde kendi etrafında dönüp arkadakine posta koyanları görürüz. Elektrikli G serisiyle.
Yakındır. Yakındır abi, yakındır.
Amaç dışı kullanılan bir araç haline geldi. Onu da söyleyeyim. Günümüzde bunu işte Range Rover vesaire gibi aslında amacı ve işte özellikleri araziyken adeta bir sosyete oyuncağı haline geldiği de bir gerçek.
Bir ikon haline geldi artık Ethem abi.
Ne dersin? Değil mi?
Tabii bir ikon. Aslında bu araba benim bildiğim kadarıyla bu Land Rover'lara rakip olarak, Defender arabasına rakip olarak zamanında üretilmiş. Arazi kabiliyetleri bakımından da aslında çok başarılı bir arabadır. Ama zaman içerisinde tabii bu karizmatik tasarımı Özellikle diyelim ki zengin insanlar tarafından çok beğenilmiş bir arabadır.
Ya benim hanım buna hasta biliyor musun? G'de G deyip duruyor.
Abi bütün hanımlar seviyor bu arabayı ya.
Senin hanım da mı seviyor?
Benim hanım da seviyor, bir heves ediyor bu arabaya.
<laughs> Hakikaten nesi var bu kadar?
Yani merak ediyor yani nasıl bir arabadır diye, yani niye insanlar bu kadar çok seviyor bu arabayı diye.
Diye ona sarıyor yani.
Ya dedim hanım sen yıllarca S arabası sürmüş insansın. Sen dedim o arabaya binsen beğenmezsin o dedim. Ya konforlu bir şey değil o araba nihayetinde. İşte merak ediyor yani. Yoksa içi çok ahım şahım konforlu lüks bir araba değil.
Değil.
Çünkü üretim amacı o değil zaten.
Ama bu ikonik tasarım sayesinde bugünlere geldi. Senin de dediğin gibi aslında diğer Mercedes modelleriyle karşılaştırdığın zaman öyle çok matah bir araç da değil. Ama değil.
Parasının arabası değil Ethem abi.
Aslında o paralar değil ama %99'u bu amaçla kullanmıyor.
Eyvallah ama mevzu başka.
Kim alır da G serisini araziye vurur.
Araziye sürer.
Değil mi?
Doğru.
Evet. Yani öyle ki arkadaşlar elektriklisine mesela aa ne kadar ucuz 12 milyon liraya satışa çıkmış diyen kişileri duyduk.
Bak mesela bu araba 97 model. O yıllarda 5 ileri elektronik olmazsa ondan bir önceki kuyruk olması aslında beklenebilir. Veya belki hani tam geçiş dönemine denk geldi diyebiliriz ama değil.
Evet.
Adamlar bilinçli olarak 4 ileri bir şanzıman kullanmışlar. İşte arazi şanzımanıyla beraber çok uyumlu çalışması için bence bu şekilde bir kombinasyon yapmışlar diye düşünüyorum.
Muhtemelen yani 140 kombinasyonu yok. Motoru 140 eyvallah.
Evet.
Aynı motor.
Çünkü motor da aslında biraz güçsüz kalacak bir motor.
Şöyle bakalım, kapı seslerini dinledik zaten. Arkayı da gösterdik. Sabun kalıbı gibi bir tasarım arkadaşlar. Ta 45 yıl öncenin bir aracı tasarım anlamında ama aslında 50 yıl önce çalışmaları başlamış.
Evet.
Yani yarım asırlık bir tasarım duruyor karşımızda arkadaşlar. Retro tasarımı günümüze kadar da gelmeyi başarmış. Dikkatimi ne çekti biliyor musun? Mesela Hyundai Santa Fe'de alttaki stopları çok yadırgamıştım. Direkt bak bunu da en alta koymuşlar. Dedim ki ya bu Santa Fe buradan mı acaba şey yaptı? Bunda mesela abuk durmuyor bak. Ön arka siyah tampon ve dodik detayları benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Hani gövde renginden ziyade böyle siyah olduğu zaman, hele bir de böyle Silver Arrow, yani Mercedes'in şu meşhur grisiyle birlikte yan yana gelince bence çok güzel olmuş.
Hı hı.
Ne dersin?
Bence de harika durmuş abi.
Bir de bu arabanın şu basamaklar falan VIN numarası da çıktı.
Tabii tabii bunlar şasede var.
Kendi donanımı.
Tabii tabii şasede bu donanım var abi.
Şase de çıktı. VIN Decoder'dan arkadaşlar baktık. Baksana menteşelere. <laughs> Çok iyi ya. Direkt kamyon. Bir de buradan. Doyamıyorum. Kaptan Köşkü'nü alalım sizi.
İnelim mi diyorsun? Hadi bakalım.
Ethem abi, ceviz ahşap varsa işler yolundadır biliyorsun.
Değil mi? Evet.
Maun direksiyonu severim.
Ama bu direksiyon orijinalinde böyle bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Bunu sonradan yapmışlar büyük ihtimal.
Ya şimdi üstad Mercedes'te yok diye bir şey olmaz.
Ama gitmiş. <laughs>
Adam istememiştir. İlk sipariş veren yapmamıştır ama Maunlu isteseydi muhtemelen Maunlu gelecekti abi yani.
Yoksa bile yapıyorlar Bursa'da diyorsun.
Tabii yaparlar abi.
Burada var bak detayları. Bu arada araç toplanmış ama toplanmaya da devam ediliyor arkadaşlar. Var ufak tefek. Mesela derilerine hiç dokunmamışlar. Sadece temizliği vesairesi yapılmış. Kapı için sadeliğine bir baksana.
Evet evet.
Ne kadar.
Zaten inceliği de çok enteresan Ethem abi.
Şunlar bak hep o 124 kasanın falan plastikleriyle örtüşüyor. Dikkatini çekti mi? Buradaki plastikler, buradakiler, deriler.
Çok benziyor. Çok benziyor. Şu derideki pile ayrıntısı.
Bak şuradaki basitlik.
Evet.
Dev gibi bir
Saklama gözü.
saklama gözü. Buralar bildiğimiz sert plastikten böyle bakalit gibi. Ama bu nedir arkadaşlar? Sonuçta sivil bir versiyon olduğu için elektrikli koltuk vesaire hepsi var. Daracık bir ön kokpit. Niye? Çünkü görüşü artırmak için arabanın genel şeyine baktığınız zaman dimdik her yeri, yan, ön, her tüm cam detayları, direkler, A sütunu, B sütunu, C ve D sütunları bakın arkadaşlar. Dediğim gibi sabun kalıbı gibi araba. Evet, bunda bir sunroof var. Ne diyorsun? Tavan falan.
Çok iyi. Özellikle şu döşemenin dokusu çok güzel Ethem abi.
Bunlar bence yapılmış muhtemelen. Güzel ama o yapılmış gibi geldi. O kadar iyi olabilir mi?
Olabilir. Ya Ethem abi ben sana bir şey diyeyim. Mercedes arabasının döşemesi normalde kolayına deforme olmuyor abi.
Olmuyor abi.
Bunu efendi adam sürsün en aşağı 400-500 bin kilometre bu döşeme gidiyor abi. Buna arkadaşlar emin olsunlar yani.
Gidiyor abi. Aynen.
Ama efendi adam sürecek.
Ay, efendi adam evet.
Efendi adam sürsün. Döşemesi kolay kolay özellikle bu yıllarda bırakmıyor kendini abi.
Oradan kapat bakalım kapıyı bir de.
Kapatıyorum.
İçeriden dinleyelim.
İçeriden de çok güzel.
İçeri dışarı yok arkadaş. Dışarıdan da geliyor ses. O kadar yüksek bir ses ki.
Şu cama dikkat ettin mi üstad?
Evet, içinde rezistanslar var bak görünüyor.
Evet, cam ısıt.
Ahşaplarını el değmişler arkadaşlar şuraları ama şu kısmı ellememişler.
Şimdi bunlar orijinal Ethem abi.
Orijinali bu haliyle.
Bunu muhtemelen parlatacaklar. Mesela bunu yapmışlar arkadaşlar.
Muhtemelen. Dediğim gibi devam ediyor restorasyonu.
Bunu parlatmışlar. Bu tabii ince de bir iştir yani. İnce bir iştir.
Evet.
Bu kolay bir iş değil bu. Webastomuzun burada göstergesi var.
Evet, Webasto var.
Ondan sonra burada ayna ayarlama düğmemiz var. İşte koltuk ısıtmalarımız var.
Arkada da var koltuk ısıtma, gördüm ben.
Çekme emniyeti var.
Evet.
Bu arabayı da hangi çekici kaldırıp yüklenecekse abi.
Takviyesi.
123'ün vites topuzuna çok benziyor Ethem abi.
Evet, çok benziyor, dediğin doğru.
Yalnız bu hani plastik gibi görünüyor ama sanki deri.
Deri. Deri o.
Evet.
Bunu yapmışlar. Bak şura falan tulum geçirmişler. Çok da şık duruyor. Şurada da kilit vesaire. Bak her yerinde kilidi var. İşte ön kilit, orta kilit, arka kilit. İşte bu yani işte bu G'yi G yapan şey bunlar abiciğim.
Tabii.
Koltuklar herhangi bir şekilde şu ana kadar Bir restorasyon görmemiş. Zaten bak sertleşmiş abi.
Tabii.
İster istemez yapsan da böyle biraz sert kalacak.
Ya bu işte deri koltuğun ilacı nedir abi?
İlk günkü gibi olmuyor.
Bakım.
Bakım. Sürekli bakım.
Bakımını yapacaksın tabii.
Yani eğer dedikleri gibi ise devlette kullanıldıysa bu makam aracı olarak devlette kullanılmış Orman Bakanlığı'nda. Şöyle baktığım zaman bence kondisyonu yılına kilometresine göre ki 235 bin kilometredeydi galiba.
244 bin.
Bakın plastiklerine falan öyle çatlak patlak yok. Belki de işte bu restorasyonun bir parçası olarak yapıldı. Onu da bilmiyoruz. Bir şuralarda bak birazcık böyle şişiklikler olmuş. Onun haricinde
Ama çok az bir şişiklik var orada Ethem abi. Bu da normaldir üstad.
yakışmışsın ama ya. Yakıştın be.
Yakıştı oldu mu?
Vallahi yakıştın ha.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi yakıştın.
Ben yine S arabası severim Ethem abi.
S arabası ama dur bir kullan şimdi.
Ama yenisi olmayacak abi.
Bir kullan. Eski 140 olacak. Yenisini gördük abi.
Yenisi olmayacak.
İnsan doyamıyor bunun kapısını açıp kapatmaya arkadaş. Oh. Güzel ama diz mesafesi falan iyi.
Yalnız Ethem abi bir şey diyeyim mi sana?
Baş mesafesi desen zaten inanılmaz.
Arkası ciddi manada rahat ya.
Şöyle bakıyorum diz mesafem falan da gayet iyi. Burada fileli. Bak bunlar hep 123'ün şeyleri. 123 fileleri de böyleydi hatırladığım kadarıyla. Burada daha yumuşak bak. Bunlar yumuşacık.
Evet.
Bunlar bir ciddi bir bakımla çok güzel bir şey olur. Ön koltuklara emin olamadım. Sadece biraz fazla sertleşmiş. Arkalarda da bakın deriler bu şekilde içeride. Yine 123 ve 124'ün plastikleri. Bakar mısın şuradaki vida detaylarına falan? <laughs> Basitlik. Şu güzel. Arka koltuk ısıtma bakın. Ve cam açma kapama buraya koyulmuş.
Tamam, bu araba sanki biraz da böyle Sovyet kafasıyla üretilmiş. Yani daha çok böyle fonksiyonellik ön planda tutulmuş.
Abi asker arabası ya.
Ya.
Şimdi milletin böyle AVM SUV olduğuna vesairesine bakma. İşte gerçek SUV bu aslında.
Tabii.
Sonuç olarak günümüzde SUV dedikleri araçların çoğunun SUV'lukla alakası yok. Normalde crossover ama o ifadeyi kullanmıyorlar. SUV diyorlar arkadaşlar. İnsanlara da onu yutturmaya, yedirmeye çalışıyorlar. Öyle SUV move değil.
Ya.
SUV dediğin Land Cruiser, G serisi. İşte bu tip araçlar olur. X5, X5 SUV değil yani arkadaş. Onlar bakın X5 diyorum. Veya diğer başka alttaki arabalardan bahsetmiyorum mesela.
Ya.
Yani Opel işte bilmem ne.
Fronter.
Frontera falan nerede o?
<laughs>
Eski Frontera olsaydı o gerçek SUV'du.
Onlar evet. Kemikli arabaydı o arabalar.
O çok güzeldi. Arkadaşımda vardı 2.2'si. O canavar gibi arabaydı.
Tamam sen şimdi bizi buraya oturtturdun, böyle güzel konuşturuyorsun, iyi hoş ama abi ben bu arabayı sürmek için sabırsızlanıyorum ya.
O zaman abicim bir bagaja bakalım.
Bunu sürelim bir an önce. Bakalım.
Bir oraya bakmadık, içine baktık, arkaya baktık. Bagaja da bakıp hop.
Bu arada ben de hiç G araba sürmedim bu arada. Ben de merak ediyorum.
Yeni kasalarına birini sürmüştüm ben ama eski kasada hiç sürmedim.
Abi orijinal G bu.
Aynen, gerçek G'lerden bir tanesi bu.
Referansı bundan alacağız yani.
Evet, bunun bir öncesi var. O 79 gibi çıkan arkadaşlar. Sonrasında bunlar biraz daha böyle sivil görünümlü oluyor. Ama mesela şöyle söyleyeyim. Günümüzde üretilen askeri versiyonlar bunlara daha çok benziyor. O en sona göre bunlar yani sanki bunu devam ettiriyorlar gibi.
Doğrudur.
O açıdan yani gerçek bir G içerisindeyiz. Ona net bir şekilde söyleyelim. Bagaja bakalım ve çıkalım abi.
Hadi.
Yalnız bagaj kapağı ciddi manada zor açılıyor tamam.
O çok zor açılıyor. Şey gibi, kale kapısı gibi dedim ya.
Böyle bırakmıyor kendini ya.
<laughs> Bak ya şunlar çok hoşuma gitti abi.
Abi bu diyelim ki işte 114-115 arabasının kapı açma koluna çok benziyor.
Benziyor ama kromsuzu.
Evet, kromsuz yani.
Kromsuzu gibi. Hatta bak şuralara şey koy abi, yapıyorlar.
Koltuk.
Yanlamasına koltuk koyuyorlar. Ha? Bak.
Çok iyi olmadı mı Ethem abi?
Oldu vallahi.
Tabii böyle.
Ya bir kişi rahat oturur hiç olmazsa.
Aynen, sen de buraya oturursun.
Ben de buraya otururum.
Ortaya da masa koyarız, çay içeriz.
Aynen. Yani şurada şöyle birazcık sırtlıklı bir koltuk olsa şöyle rahatlıkla gidersin. Tangır tıngır falan.
Tabii.
Şunun araziye çıkasım geldi şöyle arkada yayla. <laughs>
Ayran gibi sallana sallana gideceksin.
Aynen öyle. Yine hadi sürüşe geçelim de bir de sürüşe bakalım biz şunun ya.
Hadi bakalım.
Basarak başladın ha.
<laughs> Yok be abi, normal sürüyorum.
<laughs> Evet. Geçti arkadaşlar Fazıl. Ben de bakacağım ondan sonra. Kasis var abi. Ben kasisleri severim biliyorsun. Bir şey ses yapıyor. Bence susturucu.
Evet, bir şey bir yere vuruyor olabilir.
Sanki egzoz vuruyor gibi. Ama ne kadar yüksek oturuyoruz ya.
Evet. Bayağı yüksekteyiz Ethem abi.
Acayip felaket yüksekteyiz arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey. Bak cam rezistansları güneş gözlüğüyle özellikle bu kameralı gözlük.
Ha o kapıyı alıp gideyim mi? Kapıyı alıp gideyim mi?
Nasıl?
Ha o kapıyı alıp gideyim.
Ha kapıyı. <laughs> Bak Unimog'lara bak, bizim Faruk'un Unimog'lar. Sanki akvaryum gibi arkadaşlar. Yani şu cam görüşü vesairesi. Aynalar çok aşağıda şeye göre bu arada. Oturuşa göre. Ona alışık değiliz. Şöyle biraz aşağı bakman gerek.
Ama rahatsız etmiyor abi.
Ya ben göremiyorum. Senin esas görmen gerekiyor zaten.
Senin tabii boy biraz uzun ama ben rahatım abi.
Ha, senden ne, evet nispeten uzun olduğum için birazcık şey yapıyorum ama şöyle baktığım zaman şu tıkırtı <laughs> hariç değişik bir araba ya. Vallahi.
O tıkırtı rahatsız ediyor değil mi?
Çok rahatsız ediyor ya.
O perdeden geliyor olmasın Ethem abi ama o tarz bir şey de benzemiyor ya.
O ne? Abi o kadar. Belki de o yerine oturmadı store. Değil mi? Ama gerçekten farklı hislere sahip bir araç. Dediğim gibi ben biraz daha yenisini kullandım bunun. Şöyle söyleyeyim, mesela Defender'lara bindiğin zaman abi çok katır kutur bir araba hissediyorsun.
Abi o da çok hırhımit araba ya.
O kadar çok <laughs> aynen öyle.
Çok hırhımit araba abi ya.
Bu öyle değil. Bak şu ses olmasa bu çok daha konforlu hissettiriyor. Çok daha değişik hislere sahip bir araç olduğunu söyleyebilirim.
Ya.
Daha yani bu çok sivilleşmiş. Bunu bu hale getirmek için çok uğraşmışlar. Bana sorarsa bunun askeri versiyonuna binmek isterim.
Belki fırsatım olur bir gün.
Denk gelir belki Ethem abi.
Ya onu çok merak ettim. Şimdi buna bindikten sonra mesela 90'ların bir askeri versiyonuna bindiğimiz zaman acaba nasıl bir his alacağım? Yani Mercedes yine Mercedes mi onu görmek istiyorum yani şeyde de.
Mercedes her zaman Mercedes'tir Ethem abi.
Mercedes her zaman Mercedes'tir diyorsun. Bu arada bunu arkadaşlar sunroof, yani bir moonroof deriz camlı olanlara. Bu bir moonroof değil. O nedenle buraya yapıştırmadık şeyimizi. Yan tarafta. Ama insanların bakışları bile farklı. Yani herkes bir bakıyor bir acayip bir arabaymış gibi. Onu da belirteyim arkadaşlar. İnsanların açıkçası
Eskisi daha da çok dikkat çekiyor Ethem abi.
özellikle dikkat çekmeyi seven insanlar tercih ediyor bu arabayı tabii.
Evet evet.
İster istemez. Öyle de bir tarafı var yani.
Tam bir nam ve gösteriş arabası abi.
Şu takırtı olmasa süspansiyonlar hoşuma gitti. Çok salınımlı böyle şey gibi bir Amerikanvari bir salınım var arabada, onu söyleyeyim.
Tabii tabii. Ya kesinlikle öyle konforsuz, rahatsız bir araba değil yani.
Yo, yo, değil abi. Kesinlikle değil. Evet, bak ne çok tatlı geçtik ya kasisten.
Baksana yumuşacık.
Buralar bozuk bak bayağı bir. Hop, hoppa. O, dönüşleri bir değişik de hisli yani. Ya şu çok rahatsız etti <laughs> hakikaten ya. Çok takırtı yaptı ya. Bilseydik onsuz çıkardık ya. Ya da neyse işte belki de egzoz bilmiyorum alttan vuruyor ama biraz arkadan dediğin gibi şeyin storu gibi sanki. Şey nasıl? Genel böyle arkadan bak şu an arka çekişteyiz bu arada. Hafif arkadan şey yaptı gibi geldi bana ki lastikler şu anda arkadaşlar dört mevsim veya işte all terrain olarak adlandırabileceğimiz tarzda lastikler. Her şeye giden lastiklerden. Değişik.
Bunu dörde alabilir miyiz Ethem abi?
Abi şuradan ama bence oynamayalım abi.
Deneyelim mi? Öyle mi diyorsun?
Bence oynamayalım. Bizim araba değil.
Tamam.
Huyunu suyunu bilmiyoruz. Yanlış bir şey yaparız. Mesela kilit konusunda eğer tam kilitlenebilir bir diferansiyelse mesela onunla dönmeye çalıştığın zaman çatır çatır dişleri kırarsın.
Hmm.
Çünkü içle dış eşit sayıda döner.
Eyvallah.
Farklı sayıda döneceğine. Ondan dolayı da bu sefer aynen.
Yani bunun tabii ilmini de bilmiyoruz abi.
Bu sefer az dönen taraf çatır çatır kırılır.
Mesela burada benim dikkatimi şey çekti. Bu direksiyonu dönerken biraz fazla çevirme ihtiyacı hissediyorum Ethem abi. Mesela biz 140'ta diyelim alışmışız yani az da çevirsek hani döner.
Bak yine sert bir kasis.
Bunda biraz daha fazla sanki tur var.
Aa, olabilir abi, arazi aracı en nihayetinde yani. Ya bu bildiğiniz arazi aracı. Bu gerçek arazi aracı bu.
Ya.
Sivilleştirilmiş eyvallah. Lüksü bilmem ama genlerinde böyle iliklerine kadar arazi aracı olan bir araç yani. G serisine hiç kornasını da duyduk böylece sayende. Yine bir kasis. Yani adeta kasisler için şey yaptık ama çok ses yaptı dedik.
Ya. Bu arabada bence Ethem abi yani ya biraz daha büyük bir motor olmalı veya mazotlu torklu bir motor abi.
Ya da dizel. Torklu. Turbo dizel bir motor esas bunun.
Güzel. Tabii tabii.
Zaten askeri versiyonları bildiğim kadarıyla çoğunlukla Turbo dizel motorlardan oluşuyor.
Ve dediğim gibi mesela bilinçli olarak bak 4 ileri şanzıman kullanmışlar. Çünkü bu şanzıman kolay kolay kırılmaz abi.
Evet. Kırılmayacak şanzıman koymuş.
Sağlamdır.
Yani o gerektirir abi. Arazi aracından bahsediyoruz yani.
Tabii. Zaten arazide sürate de ihtiyaç yok.
Yok. Torka ihtiyacım var.
Evet.
Dayanıklılığa ihtiyacım var. <laughs> E5'e çıktık.
Trafik müsait değil tamam.
Bas bakayım.
Devrini alsın biraz daha.
Çok nazlı. Heh. Bravo. Bak şurada da vidalar var. Buradan da aynı şekilde arka kapıda trimleri öyle birleştirmişler bak.
Ama buradaki vida farklı.
Bu da direkt akıllı vida atmışlar. <laughs> Orijinali o, bu değil.
Sen keser sap bilir misin?
Keser döner, sap döner.
Yok, o değil.
<laughs>
Keserin sapını bilir misin abi?
Evet, biliyorum.
İşte bu araba keser sap bir arabadır abi.
Diyorsun.
Öyle mukavemetli sağlam bir arabadır abi.
Kaya kaya.
Ya keser sap bir arabadır. Kornaya bak.
Olay bu. Evet, kornası da güzel.
O kadar.
Tam Mercedes kornası. Ya bana bir şey söyleyeyim mi?
Duymak istediğimiz o ses.
Motor sesi, gidişi vesairesi, her şey 90'lar hatırlattı bu araba. 90'lara uyarlanmış bir 80'ler arabası olduğunu kendisini çok gösteriyor.
Öyle öyle.
Mesela benim eşim bunu kullansa gerçekten sever mi ama ona emin olamıyorum.
Sevmez.
Bunun en güzel tarafını söyleyeyim sana. Görüşü çok rahat abi. Bu arabanın olayı görüşü. Her şeyi çok rahat görüyorsun. Buranı da yapıştırdın.
Yapışmıyor abi, dehlenmiyor araba.
Yapışma. Bu kadar da gidiyor, dehliyor yani.
Trafik de müsait değil tabi.
Evet. Yapmayalım abi.
104 motor bu arabayı anca taşıyor işte tamam abi.
Anca taşıyor. Arazide çok ne kadar iş görebilir bilmiyorum ama sonuçta
Abi bu mühendis bu motoru buna koyduysa arazide yürür bu araba.
abi arazi motordan daha önemlisi high ve low işte şanzıman.
Yürütür abi. Tabi.
Şimdi düşünsene mesela Defender'ların 75 beygirlik atmosferikleri var dizel.
Ya.
Şimdi tamam o motordan insanlar şikayet ediyor ama adam onu koymuş. En nihayetinde demek ki iş görüyor. Bunda çok daha güçlü, çok daha şey bir motor var.
Görür. Aynen öyle.
Ve de dediğim gibi çeker sistemleri, şanzımanı, işte kilitleri arazide esas rolü belirleyen şey motordan öte açıkçası bunlar oluyor. Motorda tuzu biber oluyor.
Araba yürüten de şanzımandır yani Ethem abi.
Aynen. Bu kesinlikle senin de değindiğin nokta buydu zaten. Evet Fazıl'cım, böyle bir şipşak bir G sürüşlü videomuz oldu. Sürüşü şipşak, anlatımı daha detaylı, bol kapı sesli. Teşekkür ederim sana da. Yine senin engin bilgilerinden, güzel anlatımından faydalandık.
Rica ederim Ethem abi. Yok be abi, ne bir şey anlatmadık, bir şey bilmiyoruz ki zaten.
Eksik olma.
<laughs> Eyvallah.
Ya, senin tatlı dilin yeter kardeşim.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, umarız videomuzda beğenmişsinizdir. Fazıl'la olan böyle Mercedes veya başka, kendisi sürpriz bir araç aldı. Onu da yapacağız yakında. Onunla beraber bu tip Fazıl'lı videolarımız aynen devam edecek.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.